Ambalajlı gıdalarla ilgili bu ön yargı bazı tüketicilerin merdiven altı ürünlere yönelmesine neden oluyor. O tüketicileri de bakın nasıl bir tehlike bekliyor.
Paketli gıda sağlıklı değildir.
Uzmanlara göre böyle düşünenler yanılıyor. Paketli olan her gıda sağlıksız değil ama %100 de güvenli değil.
Güvenlidir manasına gelmiyor.
Bazı tüketiciler paketli gıdadan uzak duruyor.
Güvenemiyoruz paketli yiyeceklere. Köy kadınların ürettikleri, onlardan alıyoruz.
Paketli ambalajlı gıdalara yönelik kategorik bir suçlama var.
Paketli gıdaların sağlıksız olduğu düşünülüyor. Bu yüzden organik adı altında satılan açık gıdalar tercih ediliyor. İşte uzmanlar da bu noktada uyarıyor.
Ben aslında ambalajlı gıdaları 3K kuralı üzerinden anlatıyorum. Birinci K üzerinde kimliği var. İkinci K bir koruma sistemi içerisinde. Üçüncü K ise kontrol sistemi.
Tüketici paketli gıdalar yerine organik yazan açık ürünlere yöneliyor. Ama kimisi organik değil, merdiven altı çıkabiliyor.
Pazardan açıkta salça almayın. Pazarda açıkta duran kuru yemişleri, bitki karışımlarını almayın. En büyük tehlike ise sokak sütü. Bunları evde kaynattığınızda da içindeki mikropları öldüremeyebilirsiniz.
Artık organik kalmadı diyor düşünüyorum. Ömürler de bu yüzden çabuk kısaldı.
Yoğurt için açık süt alıyorum. Ondan memnunum. Güzel yani.
Peki paketli olan her gıda güvenli mi?
Güvenlidir manasına gelmiyor. Bilmediğimiz markaların içerisinde ne olduğu kısmında soru işareti var. Bunların zaten kontrol ettiğinizde bir kısmının bakanlığı onayı yok.